Şimdi birazdan puanlarımızı açıklayacağız ama önce şu zarfları bir dağıtıp Acaba görelim mi bakalım?
Bir açalım. Hadi bugün ben şey yapayım. Çok zor çünkü
Ay,
Kim ne yazdı
elbisesi.
Sana harika olur.
acaba?
Teşekkür ederim.
Ha dağıtmayayım mı?
Evet.
Anlamadım.
Ya da
Dağıtmayayım mı?
Evet Gülşah, evet sana zahmet olmazsa.
Dağıtayım tabii. İnşallah sıraya sokmuşsunuzdur. Beni oradan oraya.
Sokmadılar Gülşah.
Baba oradan şimdi. Gülşah 7 kız var, ne olacak bulursun içinden.
Al bakalım Ayça. Ceren'in yüzü çok düşük.
Hayatım çünkü kolye oynuyorlar ya şimdi.
Evet.
O yüzden yüzler biraz düşük olabilir.
Hatırlar mısınız burada Puntos'u Sabiha vardı. Aynı performanssız Rabia gibi.
Performansım uğraş.
<laughs> Ya ben bu kızı çok seviyorum ama en çok da ona takılıyorum biliyorsun. Kimdiniz siz?
Özde ben.
Sen Çiğdem Tunç'a benzemişsin biliyorsun.
Evet, doğru söylüyorsun.
Değil mi?
Acayip Çiğdem'e benzemiş.
Ay öpüyorum Çiğdem Tunç'u.
Çiğdem'i öpüyoruz.
Çok severim ya canım benim.
Çok özeldir Çiğdem Tunç'un.
Hakikaten Çiğdem Tunç'a benzemiş.
Evet.
Canım benim, seni çok seviyorum.
Yani o dönemlerde o Çiğdem Tunç'a, Mehmet Ali Erbil'le Çiğdem Tunç'un
Evet.
İkiliydi ya, müthiş ikili.
müthiş tabii ki programları vardı. Buradan çok sevgiler, çok öpüyorum.
Evet kızlar.
Ay.
Rüya, söyle bakalım kimi seçtin ve neden? Pazartesi kim kullanacak Doya Doya Moda ödülünü? Ayça dedin. Evet Ayça bir.
Yine stratejik kararlar.
Hayır, bence bu akşam en başarılı oydu kesinlikle, ondan dolayı.
Evet.
Ben Özde dedim, Özde'yi beğendim çünkü performansını.
Elif. Özde dedin. Tamam. Özde.
Ben tabii ki de bir ben dedim.
Bir ben dedin.
Yani haklı.
Aynen hakkıyla.
Evet.
Ben de...
Rabia'cığım sen kimi dedin, Ceren mi?
Hayır, ben bugün en başta söylemiştim zaten. Gördüğüm an adil olacağım diye bu kadar da hakkını yiyemem. Bir ben.
Bir ben. Bir ben iki.
<clears throat> Ben stratejik davrandım.
Ceren.
Rabia dedim ama Ayça yazacaktım. Keşke yazsaymışım.
Rabia'yı mı beğendin sen bugün?
Bir ben kazan... Hayır, bir ben kazanacağına şu an Ayça kazansaymış.
Peki bir ben.
Kötü enerjileri bir gün eminim ona çok kötü dönecek.
Senden anladım.
Ben Özde'ye verdim çünkü kendimden sonra en çok onu beğendim.
Özde de iki oldu. O zaman burada senin oyun çok önemli çünkü...
Rüya.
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 Aa.
Şimdi şöyle bir durum var. Bir ben ve Özde ikişer oy aldılar. İkisini burada kızlar. Ellerinizi kaldıracaksınız. 500 liralık bütçe kime gidecek ya?
<laughs> Kime vereyim şimdi ben burada ya?
Bak çok fena oldu. Biri bir ben, biri Özde.
Ah!
Evet.
Ceren depresyonda şu an.
Ay Ceren'in bütün sinirleri bozuldu.
Derin nefes al Ceren.
Sakin ol Ceren.
Ben de bayılarak
Ya da
Hiçbir şey olmayacak.
vermiyorum ama sonuçta
çocuklar
Sakin ol.
adil olunması gerek yani.
birinciye şöyle mi yapalım? Şimdi kızlar arada kalmasın. Birinciye jüri karar versin mi?
Bence de.
Bence yapalım ya.
Yapalım mı?
Evet jüri karar versin. Ben geçiyorum karşınıza.
Yapalım demek ki.
Tabii
Bence
3 jüri.
yapmamız lazım.
Niye yapmayalım?
Tabii.
Çocuklar 4 değil 3 jüriden gidiyoruz. Evet. Özde diyenler.
Şey mi soruyorsun? Ben bugünkü performansına göre bir ben diyorum.
Bir ben diyenler.
Bir ben.
Bir ben.
Bir ben.
Bir ben.
Belli bizi zaten.
Okey 500 liralık bütçe bir bene gidiyor.
Biz zaten puanlarımıza göre konuştuk bugün. Hiç konuşma da ise de olurdu.
Tamam bir bencim pazartesi günü oh 1000 liralık bütçeyle Muazzez Abacı şarkıları söyleye söyleye güzel yap alışverişin
Tertemiz.
Aa, haydi bakalım kelebek.
diyoruz. Ve şimdi Sırada
Hala çıkamamış burada.
Ve puanlama.
puanlarımızı açıklama zamanı.
Puanlarımız geliyor. Haydi bakalım kim ne yazdı?
Evet.